Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, otomobil endüstrisinin önde gelen markalarından biri olan Mercedes-Benz'in tarihine kısa bir yolculuk yapacağız. Mercedes-Benz'in köklü geçmişi ve otomobil dünyasındaki önemli rolü hakkında daha fazla bilgi edinmek için bu videoyu izlemeye devam edin. Günümüzde lüks otomobil denince akla gelen ilk markalardan biri olan Mercedes-Benz'in köklü bir tarihi vardır. bin sekiz yüz seksen altı yılında Carl Benz'in ilk içten yanmalı motorlu aracı olan Benz Patent'i icat etmesiyle başlayan bu hikaye, otomobil endüstrisinin dönüşümünde bir dönüm noktasıydı. bin dokuz yüz birde Mercedes adı altında bir araç üretilmesiyle markanın bugünkü adı olan Mercedes-Benz ortaya çıktı. Bu dönemde üretilen araçlar, zarif tasarımları ve mühendislik kalitesi ile dikkat çekti. Geçen yıllar boyunca Mercedes-Benz, otomobil endüstrisinde birçok yenilikçi teknoloji ve tasarımı tanıttı. Özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısında güvenlik standartlarının yükseltilmesi, konforun artırılması ve çevreye duyarlı teknolojilerin kullanımı konusundaki liderliği ile bilinir. Bugün Mercedes-Benz, dünya genelinde prestijli otomobil modelleriyle tanınmaktadır. A M G Performans serisi, Maybach lüks segmenti ve elektrikli araçlarıyla da dikkat çeken marka, sürekli olarak ileri teknoloji ve yenilikçi tasarım anlayışıyla otomobil dünyasına yön vermeye devam etmektedir. Mercedes-Benz'in tarihi, otomobil endüstrisindeki önemli dönemlerden birinin yanı sıra mühendislik ve tasarım alanındaki başarılarıyla da doludur. Marka, gelecekte de otomobil tutkunlarını etkilemeye ve ilham vermeye devam edecektir.